Böyle giderse bir şey buluruz yani. Ee, nedir adı? Üniversite hayatımı e, bitirdikten sonra çalışma hayatıyla birlikte Ürgüp'te uzun yıllar ticaret yaptım. Aslında iş hayatımın başlangıcı turizmdi. Daha sonra ticaret e, yaptım. Sonra İstanbul'a yerleştim. Bilirsin tabii bunları. Neymiş bu? Film, modern e, gündelik hayata. Emeklilikten sonra gez, gezmeye başladım. Keyif aldığım e, bir olay benim için turizm. Memleketim Ürgüp'e geri döndüm. İşte aile arasında kahvaltı yapıyoruz. Benim o yıl üniversiteye hazırlanan yeğenim vardı. Onunla basit bir soruda nasıl bilemezsin de başlayan bir e, iddia sonucunda e, çok biliyorsan sen de gir dedi. O, ona buradan <laughs> teşekkür edeyim. E, tamam dedik. Böylelikle e, üniversite süreci başladı. E, sınava girdik. Sonra e, kazandığımı öğrendim. Sonra Güzel Sanatlar Fakültesine başladım.
İklim haberleriyle ilgili problem ne? Bunu anlamaya çalıştık. Esas anlamaya çalıştığımız
Gazetecilik benim e, en çok okumak istediğim bölümlerden bir tanesiydi. E, dedim neden yapmıyorum ki, tekrar deneyeyim dedim. Tekrar e, girdim. E, o dönemde açıkçası e, hiç beklemediğim e, üç milyon yedi yüz elli bin kişinin içinde yüz doksan beş bin sıralamasıyla girdim.
bir tane habere ulaşmışlar. Burada içerik analizi ve iklim gazetecileri
Yetişkin olduğunuz için hocalar derse biraz geç kalıyordum. Ancak yetişebiliyordum. E, onlar aslında vurdum duymazlıktan, umursamazlıktan olduğunu zannederken ben olayın nasıl gerçekleştiğini anlattığımda açıkça hepsinde bir saygı ve hayranlık gördüm. Ee, inanamadılar yani bana azimdir falan diye.
uzmanlaşan birileri yok. En büyük sorunlarımızdan
Yeğenim Emre Sucu ile yaptığımız bu tartışma bana bir değil iki üniversite okuttu. Onun sayesinde e, başladığım üniversite maceramda e, başlangıçta okuduğum güzel sanatlar ardından da gelen gazetecilik, ukdemi de yerine getirmemde e, sebep oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum.
problemler ne yazık ki bir haberci beş tane on tane farklı alan